Verdi. Yerden bir top savunmamız karşıladı. Bir kez daha Bulvarspor atağı olacak. Uzaklardan bir şut denemesi ve top filelerde.
Hadi çocuklar, içeri orta yerden.
Şut gol! Eray Pazar! Eray Pazar!
Gönderdi Emirhan'a. Emirhan topla birlikte hızlı geliyor. Pasını gönderdiği bir pas oldu bu. Burak bıraktı topu. Sait. Saitcan. Şimdi sol taraftan bir şut, topu ağlarda. Gol geliyor. Tire iki bin yirmi bir öne geçiyor.
Orayı iyi kapattı. İkili mücadele, pres var, baskı var ama Caner hücuma katıldı sağ taraftan. Caner çaprazda. Caner şimdi Nazmi'den sığınabilecek mi? Geriye çevirdi Mahsun. Sert vuruş, top direğe çarptı, ağlara gitti. Top direğe çarptı, ağlara.